İyi günler arkadaşlar. Hepiniz Zeynep'in El Emekleri ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapmış olduğum bir iğne oyası modelini paylaşacağım. Videoyu izlediğinizde kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Bu arada Instagram, Instagram sayfamdan bana ulaşırsanız oradaki modellerimi de görürsünüz. İstediğiniz herhangi bir model varsa videosunu da çekerim. Bugün sizlerle yapmış olduğum iğne oyası modelimi paylaşacağım. Dediğim gibi ben el işi yapmayı çok seviyorum. El işi benim için bir terapi yöntemidir. Yaptıkça, ürettikçe de daha çok mutlu oluyorum. E, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yapım aşamalarını size göstereceğim. Ben e, biraz yaptım. İlk sıramızı üç sıradan oluşuyor modelimiz. Gördüğünüz gibi e, ilk önce zürafasını yaptım. Hazırlık aşamamız bu. Dül, tülbent kenarına. Şimdi ikinci sırasını gidiyorum. Ee, zürafadan sonraki olan sırayı. Arkadaşlar ben yaptığım yerden size şimdi göstereceğim yaptığımız modeli. Ee, gördüğünüz gibi ben modelin şeklini bitirdim. Şimdi yandaki zürafaya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Zürafamızı oturtturduktan sonra tekrar zürafamızın üstüne geriye doğru bir zürafa daha yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar oturtuyoruz. Sonra diğer hemen yanındaki zürafanın içine geçiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Buna fil dişi diyorlar bu modelin ismine. Evet, yandaki zürafanın içine hemen bir zürafa yaptık. Tekrar geriye dönüp gördüğünüz gibi tekrar geriye dönüp zürafa daha yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ve tekrar yandaki zürafanın içine geçiş yapıyoruz. Bu şekilde oturtuyoruz.
Ben gül kurusu tülbentin üzerine mürdüm rengi ve kendi rengiyle yapacağım işimizi. Gördüğünüz gibi bu kendi rengi, bu da mürdüm rengimiz. İkisi çok güzel yakışıyor. Benim çok sevdiğim renklerdir bunlar. E, liflerimde de kullanırım bu renkleri. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Şimdi zürafamızı yaptık. Tekrar üstüne geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ters zürafa yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sonra yandaki zürafanın içine geçtik ve bu şekilde oturtuyoruz arkadaşlar. Tekrar yandaki zürafaya geçtik. Tutturduk. Gördüğünüz gibi tekrar bir zürafa da hemen üstüne geçiş yapıyoruz yaptığımız zürafanın. Bu şekilde duruyoruz arkadaşlar. Ve tekrar bu şekilde oturtuyoruz. Tekrar arkadaşlar bir zürafa, hemen tepesine geçiyoruz. Zürafa daha. Ve tekrar hemen dibindeki zürafanın içine geçiyoruz. Tekrar bir zürafa daha yaptık. Model ilk sırası bu şekilde. Tülbentin kenarına yaptığımız zürafadan sonraki sıramız. Evet arkadaşlar, bir zürafa daha yapıyoruz. Tepesine geçiyoruz. Bir zürafa daha yapıyoruz. Dibine geçiyoruz. Hemen bak buradaki zürafanın içinden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yandaki zürafanın içine geçiş yaptık. Tekrar hemen tepesine giriş yaptık. Ve hemen dibindeki zürafanın içine giriş yapıyoruz.
Evet. Hemen yandaki zürafanın içine giriş yapıyoruz. Ve burada ipimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Burası bizim e, ipimizi değiştireceğimiz yer. Değiştirdiğimiz zaman bunu geriden alıp bu şekilde ipimize gireceğiz. İp birleşim yeri belli olmasın diye arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben ikinci sırama geçtim. İkinci sıra sıramızda da böyle küçük küçük kiprikler yapacağız. Onların da nasıl yapılacağını size göstereceğim. Ee, burada yaptık. Bir tane boş bırakacağız ve ikinciye giriş yapacağız. İkinci modelimizi, ikinci fil dişimizin içine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Böyle oturtturduk. Şimdi küçük kiprikler yapacağız. Çok büyük olmayacak kipriklerimiz. Bu şekilde arkadaşlar küçük küçük kiprikler yapacağız. üç tane kiprik yaptık. İpimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Bir tane boşluk bırakıyoruz yanında. Bir tane ikinciye tekrar giriş yapacağız arkadaşlar. Oturtturduk. Tekrar küçük kiprikler, dediğim gibi kipriklerimiz küçük olacak, fazla büyük olmayacak.
Üç tane küçük kiprik yapacağız. Gördüğünüz gibi. Üçer tane küçük küçük kiprikler keselim arkadaşlarım. Bir tane daha göstereyim ben size. Bir tane boş bırakıyoruz. Bir tanenin içine giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Küçük kipriklerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük kiprikler yapacağız. Evet arkadaşlar, ben iğnemi ipliğimi taktım. Şimdi size son sıramızı göstereceğim arkadaşlar. Burada benim ipliğimin bittiği noktaydı. İpliğimi takacağım. Son bir zürafa, son bir zürafamız var tepede. Onun o noktadan giriş yapacağım. İpimi buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada boşta bıraktığımız bir fil dişimiz vardı. Ona giriş yapacağım ben. Arkadaşlar, giriş yaparken yanlış yaptık. Evet. Burayı oturtacağız arkadaşlar. Arada birer tane kiprikleri yaparken boşluklar bırakmıştık. O boşluklara bir tane kiprik yapıyoruz. Bu şekilde.
Sonra yaptığımız küçük kipriklerin tepesine, ilkinin tepesine geçiş yapıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra yandaki kipriğe geçiyoruz. Sonra bir yandaki kipriğe geçiyoruz. Yani kiprikler arasında zürafalar yapıyoruz. Tekrar baştaki zürafamızın içine geçiş yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oturtturuyorum. Sonra hemen yandaki zürafanın içine geçiş yapıyorum. Onu da oturtturuyorum. Sonra bir tane şimdi zürafamız oldu. Onun içinden geçiyorum. Ve yandaki hemen boşluğumuza bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde geçiş yapıyorum. Ve hemen buraya bir kiprik yapıyorum. Aradaki boş bıraktığımız birleşimizin üstüne. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer hemen kipriğimizin üstüne geçiş yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci kipriğimizin içine giriyorum. Üçüncü kipriğimizin içine girdik. Bu şekilde. Sonra tekrar ilk kipriğimizin içine geçiş yapıyoruz. Zürafanın içine, kipriğin değil. Gördüğünüz gibi. Sonra ikinci kipriğin içine giriş yaptık. Burada bir tane zürafamız kaldı. Ben kiprik diyorum. Zürafalar oluyor da kiprik değil. Bu şekilde tepesine ve hemen Yan taraftaki boş fil dişimizin içine geçiş yapıyorum arkadaşlar. Geçişimizi yaptık. Gördüğünüz gibi şimdi hemen buraya bir tane kiprik yapıyoruz. Model benim çok hoşuma gidiyor. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok güzel bir model. Ütüsü yapıldıktan sonra daha güzel oluyor. İster istemez elimizin içerisinde e, bir buruşma oluyor. İlk kipriğin arasına geçtik arkadaşlar. Yeni ikinci kipriğin arasına geçişimizi yaptık ve üçüncü kipriğimize geçişi yaptık. Gördüğünüz gibi. Sonra tekrar ilk zürafamızın içine gördüğünüz gibi geçiş yapıyoruz. Geri dönüş. Bu şekilde. Sonra tekrar yaptık arkadaşlar. Tekrar ilk zürafamıza giriş yaptık ve tekrar aradaki boşluğa iniş yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kipriğimizi yapalım. Buradaki ve tekrar buradaki kipriğimize geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, model hep aynı bu şekilde sırayla gidiyor. Burada birleşim noktamız, ipimizin kestiğimiz nokta. Bakın arkadaşlar, buradan eğer ipin değişimini yaparsanız işin ortasında bir e, bürüntü bozukluğu olmuyor. Burada kaldığı için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde devam edecek. Bu şekilde üç sıramızda yapıp modelimizi bitireceğiz. Ben çok sevdiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Ütüsü yapıldıktan sonra daha da bir güzel olacaktır. Çok zarif, çok güzel bir model. Özellikle de tek renk tülbentlere çok yakışan bir model bu. Sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Dediğim gibi el işi terapidir benim için. Çok hoşuma gidiyor yapmak, üretmek. Çok hoş oluyor. Bittiği zaman daha da güzel oluyor. Size de tavsiye ediyorum. İnşallah siz de denerseniz e, anlayacaksınız beni.
Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum. Videomu eğer izliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olarak bana da destek olursanız çok memnun olurum. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.